73 senesinde başladım. He, 73 senesinde. Burada sanayi yoktu. Anladın mı? Burada sanayi yoktu. Gazhane Caddesi'ydi. Eski.
Hı hı.
Eskilerden nadirdi bize o zamanlar çırakla bilmem ne. Şimdi eskiden fabrikada deyiver. Nasıl diyelim, 18 yaşına bastığın zaman fabrikaya giriliyordu.
Aynen. Hı hı.
Evet, orada da bizim paramız da tatlıydı. Almanyalılar falan gelirdi.
Tabii.
O artı bilmem ne, o onların şeylerini. Biz onlardan deli para alıyorduk. Adam bir aylığı biz bir haftada kazanıyorduk.
Aynen.
He, bu kadar. Ha, artı sanayinin durumu ama Tayyip eller yukarı yaptı.
Heh.
Tayyip eller yukarı yaptı. ÖTV'yi çıkınca bütün esnafın hali perişan oldu.
Perişan oldun değil mi?
He, tabii. He.
Sonra böyle Bergama. Sen Bergamalısın aslen değil mi? Konyalı.
70'te geldim ben.
70'te geldim buraya.
70'te geldim. He, 70'te, evet.
70'te geldim. Konya'dan geldim. Peki o Bergama, eski Bergama'yı da bilirsin o zaman. Böyle nasıldı eski Bergama?
Bilmez miyim? Çok güzeldi, çok güzeldi.
İnsanları nasıldı o zaman?
Ne dedikodu olurdu, ne bilmem nesi, hiçbir şey bu. Hiçbir şey yoktu. Esnafların hepsi birbirlerine düşkündü. Ama şimdi işler bozulunca birisi bir iş yaptığı zaman vay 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 bilmem ne muhabbet yapıyorlar.
Gibi yapalım.
Böyle eski Bergama üstüne, hani o eski Bergama sanayi esnaflığı. Hani sen nasıl başladın?
Biz eskiden pazarcılık yapıyorduk. Bakın limonculuk yapıyorduk. Sonra sebze haline geçtik. Efe sebze hali vardı bizim. Orada halimizde aşağı yukarı 22 tane dükkan vardı. İşte kasaplar, efendim sebzeciler hepsi bir arada ama oradaki ortam çok değişik bir şeydi. Bir kasap mesela bir pazartesi oldu mu 4 ton 5 ton et satıyordu. Oradaki yapı çok yüksek, klimalı gibi. Üstten alttan sebze kesinlikle, limon kesinlikle bozulmaz. Ve adamlar yapmışlar çatıyı. Orta kapı yapmışlar şimdi halen balıkhane oradaydı falan. Çok değişik bir ortam vardı tabii. Artık ne diyeyim ben, Saraçlar Çarşımız var, Aras'ta vardı.
Hı hı.
Turistler devamlı gelir, iner, alışveriş yaparlar. Çizmesini, körüklü çizmesini, normal çizmeyi, ayakkabılar hepsi çalışan bir yerde.
Başka böyle abi bize sonradan sanayiyi anlatabilirsin işte buralara nasıl geçtiniz falan.
Sanayi yavaş yavaş burada tabii gelişti. Hala da hızlı bir şeyi yok sanayimizin.
Üretim eskiden mesela bize şeyler vardı, akşitler var, akşit tetikler vardı.
Hı hı. Hı.
Sanayi o zaman çok canlıydı. Benim çocukluğumda 68'li yıllarda biz buradan Kemal Şahin aracılığıyla ilk kamyonları şeye çevirdik, otobüse çevirdik. Topçu Kışlası'nda erkek sanattan çıkan talebeler orada çalışıyor.
Ne güzel.
Otobüsleri uğurladık buradan Bursa'ya.
Ne güzel abi.
Bursa'ya uğurladık. 60'lı yıllarda bunlar olan şeyler. Sonra sonra Akşit Tetik'te patoz yapmaya başladılar. Patoz işi yapıyor. Patoz üretimi başladı Bergama'da. Akşit abimiz var onun sayesinde. Daha sonra işte Bergama nedense Bergama tekstili çok şeydi, faaldi. Burada 1000 kişi çalışıyordu. Ama vardiyaya koyduğumda 3000 kişi çalışıyordu.
O eski Bergama insanları nasıl abi?
Eski akşamlara mesela bizim kahvemiz vardı İstiklal Meydanı'nda.
Akşamları böyle neler yaparlardı insanlar?
O kahvede 4 tane kahve yan yana. Bizim Arnavut, Boşnak, genelde bunlar var şeyde kahvede. Ama akşam yemeğini yediğin zaman herkes muhakkak o kahveye uğrar. İşte o kahvede bir atıyorum bir Raştak'tan gelmediği zaman ya ne oldu iki akşamdır bu adam gelmiyor. Nasıl bir cami cemaati olur? Bunlarda da aynı şey. Hemen sorarlar evine. Ya hayrola neye? Yahut da iş yerine neye gelmedin, neye gitmedin gibilerinden. Ara şimdi ama bir bakıyorsun akşam evinden kimse çıkmıyor. Kimse çıkmıyor, çıkmak istemiyor.
Kimse sormuyor da nerede diye.
Sormuyor da ya neredesin, nasıl oldu, hasta mısın? Üçüncü kattaki adam hastalanıyor. Ölüyor, bitiyor, kimse arayıp soran yok. Ama eskiden öyle değildi. Bizim 68'de evimiz yandı. Babamın arkadaşları para toplamışlar kendi aralarında. 32 bin lira bizim iki katlı evimiz çıktı. Gazi Paşa Okulu'nun hemen dibindedir bizim evimiz. Orada turistler de gelir bol bol fotoğrafını çeker. Pembe boyalı, boyattım özel mahsus. Netice adamlar para topu. Helvacı Mustafa diye bir Kireççiler Sokağı'na gelen bir helvacı var. Biz devamlı ondan helva alıyoruz o zaman. Pembe çıkının içinde 4000 lira para getirmiş. Mendilin içinde. Rahmetliye babama diyor al bu parayı dedi. Babam da ya Mustafa amca dedi. Öyle o kadar derin bir hukukumuz yok. Helva alıyoruz senden, bir şeyler yapıyoruz da. Adam duymuş. O İş Bankası'nın olduğu yer o zaman han.
Evet.
Han'da gelmiş, eşeğine bağlamış. İşte gelmiş bizim oraya 4000 lira mendilin içine para bırakıyor. Ben de bakıyorum Allah Allah diyorum ya. Bu adam ne yapıyor böyle?
Şimdi kardeş kardeş yaptı.
Şimdi yok. 32 bin liranın 16 bin lirasını aşağı yukarı 15 bin lirası babamın arkadaşları toplamış. Kimisi bir kamyon tuğla almış, kimisi kireç almış falan. Ev bizim 2 senede, 3 senede yapamayacağımız ev hemen bir sene gibi kısa bir zamanda, o zaman tabii her şey elle yapılıyor.
Tabii.
Kireç, harç, çimento elle.
İyi bir dostluklar, iyi bir dayanışma vardı. Sonra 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 insanlar mı değişti, artık zaman mı değişti, ne olduysa. Şuradaki komşunun ne yaptığını bilmiyorsun.
Değil mi?
Ya hasta mıdır, usta mıdır, derdi mi var, çekimi var, senetim var. Şimdi diyorsun aman, ama eskiden bir yardımlaşma vardı. Hemen.
Tanıyordunuz birbirinizi.
Adam eskiden hasta ziyaretine gidermiş. Hasta hem yastığın altına 1000 lira koyar, adam 500 lira koyar, 50 lira koyar. Hasta 2-3 gün içerisinde kendiliğinden moralmen düzelir.
Tabii.
Bu moral zaten insanlarda çok yüksek, güzel bir şey. Asklepion'da hastane var. Telkin yoluyla delikler yapmışlar böyle. Sen iyisin, iyi oldun, iyisin. Adam içtiği sudan şifa buluyormuş. Su insana şifa verir mi? İşte o telkin yolundan ilk hastane Bergama'da.
Evet.
Onun çok faydası var.